Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile Sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. 10. 10. Десятый урок. Десятый урок. Arkadaşlar, bugün 10. dersin 12. ve son bölümü ile dersimize devam ediyoruz. Bu dersimizi alıştırmalar üzerinden yapacağız arkadaşlar. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Быть, ходить, ездить fiillerinden uygun olanı kullanalım arkadaşlar cevap verirken. Yazın siz denize mi gitmiştiniz? Летом вы ездили на море? Hayır, gitmedik. Нет, не ездил. Peki siz neredeydiniz? А где вы были? Biz köydeydik. Orada biz ormana gittik, gezdik. Peki sen nereye gitmiştin? Мы были в деревне. Там вы ходили? Там мы ходили в лес, гуляли. А куда ты ездил? Ben Rize'ye gittim. Ben oraya arabayla gitmiştim. Я ездил в Rize. Туда я ездил на машине. Идти, ехать fiillerinden uygun olanı kullanarak çevirilerimizi yapalım. Arkadaşım arabayla Ankara'ya gitti. Мой друг ехал на машине в Анкару. Şimdi teneffüs. Biz yemekhaneye gidiyoruz. Сейчас перерыв. Мы идем в столовую. Hatice hasta. Şimdi o polikliniğe gidiyor.
Hatice больна. Сейчас она едет в поликлинику. Şimdi okul tatili. Öğrenciler eve, memlekete veya Türkçe'de memleketlerine gidiyorlar. Сейчас каникулы. Студенты едут на родину домой. Arkadaşlarım misafirliğe gidiyorlar. Друзья едут veya идут yakınlığına göre araçla ya da yayan gitme durumuna göre в гости. Друзья едут или идут в гости. Devam ediyoruz. Adınız nedir? Как вас зовут? Mustafa. Niçin gezide değildiniz? Почему вы не были на экскурсии? Siz niçin gezide değildiniz? Был болен. Erkek için. Eğer kadın olarak cevap verseydik, была больна. Ne yazıyorsunuz? Что вы пишете? Mektup. Pismo. Denize ne zaman gittiniz? Когда вы ездили на море? Yazın. Летом. Dün gündüz ne yaptınız? Что вы делали вчера днем? Çalıştım. Работал. Kadın olsaydı cevap veren работала. Dün akşam neredeydiniz? Где вы были вчера вечером? Arbat'taydım. Был на Арбате. Kadın olsaydı cevap veren была на Арбате. Sabahleyin nereye gidiyordunuz? Куда вы ходили утром? Büyükelçiliğe. В посольство. Bu çiçekler ne kadar? Сколько стоят эти цветы? Pahalı değil. Недорого.
Быть, идти, ехать, ходить, ездить fiillerinden uygun olanı kullanalım. Yayan gördük arkadaşımızı. Nereye gidiyorsun? Куда ты идешь? Kütüphaneye gidiyorum. Я иду в библиотеку. Peki siz nereye gidiyorsunuz? А куда вы идете? Biz eve gidiyoruz. Мы идем домой. Sen Samsun'a mı gidiyorsun? Ты едешь в Samsun. Hayır, ben Bursa'ya gidiyorum. Şu anda benim ebeveynim, annem, babam yani orada yaşıyorlar. Нет, я еду в Бурсу. Сейчас мои родители живут там. Eşleştirelim arkadaşlar. Где ile başlayalım. Uygun olan B ve cevap olarak da V sütunundan cümleleri bulalım, okuyalım. Где вы были вчера вечером? На Арбате. Что вы пишете? Письмо. Как вас зовут? Анна Иоанновна. Почему вы не были на экскурсии? Была больна. Что вы делали вчера днем? Занимался. Когда вы ездили на море? Летом. Куда вы ходили утром?
В посольство. Сколько стоят эти цветы? Недорого. Fiillerini uygun zaman ve çekimde kullanınız. Hangi fiiller? Быть, ходить, ездить fiillerini uygun zaman ve çekimde kullanınız. Вы ездили на море летом? Siz denize yazın mı gitmiştiniz? Нет, не ездили. Hayır, gitmedik. А где вы были? Peki, neredeydiniz? Мы были в деревне. Köydeydik. Там мы ходили в лес, гуляли. А куда ты ездил? Я ездил в Суздаль. Я ездил туда на машине. Devam ediyoruz. Идти, ехать fiilleriyle. Мой друг едет в Петербург на машине. Сейчас перерыв. Мы идем в столовую. Анна больна. Сейчас она едет в поликлинику. Сейчас каникулы. Студенты едут домой на родину. Друзья едут или идут. Araçla ya da yayan olarak misafirliğe gidiyorlar. Друзья едут или veya идут в гости.
Devam ediyoruz. Evet, birinci direkt çıktı. Куда ты идешь? Nereye gidiyorsun? Я иду в библиотеку. А вы куда идете? А мы идем домой. Ты едешь в Пекин? Нет, я еду в Шанхай. Сейчас мои родители живут там. Uygun edat ve ismin halini yapalım bu sefer. Сейчас я иду. Şu anda ben gidiyorum. В столовую. Yemekhaneye. Сейчас я иду в театр. Вчера я ходил в ресторан. Вчера я ходил на выставку. Вечером я был в посольстве. Devam ediyoruz. Джон едет в Америку. Джон едет во Францию. Недавно Джон был в Нью-Йорке. Недавно Джон был в России. Летом Джон ездил в Париж. Летом Джон ездил в Москву. Devam ediyorum. Мария еще не была В Одессе. Мария еще не была в Петербурге. Ее подруга уже ездила в Вологду. Ее подруга уже ездила в Смоленск. Сейчас они вместе едут в Анкару. Сейчас они вместе едут в İstanbul. Devam ediyoruz. Виктор занят. Он не идет на стадион. Виктор занят. Он не идет на дискотеку. Антон вчера ходил на концерт. Джон тоже был на концерте. Uygun zarfları işaretleyelim. Ты уже был в цирке. Sen daha önce sirkte bulundun mu? Да, я уже ходил туда. Evet, ben daha önce oraya gitmiştim. А ты, ya sen? А я еще не был там. Bense henüz daha orada bulunmadım. Ты не знаешь, где Малин? Он дома. А куда ты идешь? Я тоже иду домой. Devam ediyoruz. Hangi sorular sorulmuş olabilir? Нет, на машине. Hayır, arabayla. Мы ездили в Суздаль на машине. Biz Suzdal'a arabayla gitmiştik. Вы ездили в Суздаль на поезде? Siz Suzdal'a trenle mi gitmiştiniz? Нет, на машине. В понедельник. Pazartesi günü. Мы были в музее в понедельник. Biz müzede pazartesi günüydük. Yani pazartesi günü biz müzedeydik. Sorulan ne? В понедельник ne zaman?
Когда вы были в музее? Siz ne zaman müzedeydiniz? Вечером я читал. Akşam ben okudum. Ne soruluyor? Akşam ne yaptı? Что ты делал вечером? Akşamleyin sen ne yaptın? На лекцию, derse. Sorusu ne olabilir? Куда вы идете? Nereye gidiyorsunuz? В свободное время я люблю играть на компьютере. Boş zamanımda ben bilgisayarda oynamayı seviyorum. Sorusu ne olabilir? Что вы любите делать в свободное время? Siz boş zamanınızda ne yapmayı seversiniz, seviyorsunuz? Каникулы летом. Tatil, okul tatili yazın. Sorusu basit. Когда каникулы? Tatil ne zaman? Потому что он был занят. Çünkü o meşguldü. Sorusu ne olabilir? Почему он не был на лекции? Niçin o derste değildi? Где находятся эти люди? Bu insanlar nerede bulunuyorlar? Yani konuşmanın geçtiği yer neresi? Bir bakalım. John, почему вы вчера не были на уроке? John, siz dün niçin derste değildiniz? Я был болен. Ben hastaydım. Yelena Ivanovna. Yelena Ivanovna nerede bulunabilir? Где находится Елена Ивановна? On, düzeltiyorum. Она в университете. O üniversitede. А где John? Peki John nerede? Он дома. Klara, привет. Klara, selam. Ты куда идешь? Sen nereye gidiyorsun? На почту. Postaneye. А ты, ya sen? Bu konuşma nerede geçmiş olabilir? Где находятся они? Они находятся на улице. Sokakta. Devam ediyorum. Где были эти люди? Bu insanlar neredeydiler? Lükun, куда ты ходил в субботу? Lükun, cumartesi günü nereye gitmiştin? В субботу утром я ходил в магазин, а вечером ходил в кино. Cumartesi sabahleyin, sabahtan markete gitmiştim. Akşamsa sinemaya gittim.
Где он? Где был он? Утром в магазине, а вечером в кино. Vanlin, куда вы ездили летом? Vanlin, siz yazın nereye gitmiştiniz? Летом я ездила на родину в Китай. Yazın biz memlekete, Çin'e gitmiştik. Где была она? На родине в Китае. Куда ходили или ездили эти люди? Жан, где ты был вчера вечером? Jean, sen dün akşam neredeydin? Я был на стадионе, играл в теннис. Cevaplar çıktı. Jean ходил на стадион. Или Jean ездил на стадион. Arabayla gitmiş olabilir. Yayan da önemli olan на стадион. На artı i hali. Maria, вы уже видели Petersburg? Maria, siz daha önce Petersburg'u gördünüz mü? Да, я была там летом. Evet, yazın ben oradaydım. Maria ездила в Petersburg. Maria Petersburg'a gitmişti. Bundan sonraki yansıları arkadaşlar okuyun. Direkt çevirmeye çalışın. Rahatlıkla bunları artık yapabiliyor olmanız gerekir. Çünkü 12. dersimiz bu. Ya daha doğrusu 10. dersin 12. bölümü. 12 bölümdür. Hareket fiilleri üzerinde ve bunların geçmiş zamanı ve şimdiki zamanı üzerinde durduk. Soruları, cevapları rahatlıkla yapabiliyor olmanız gerekir. Eğer yapamıyorsanız 10. dersin baştan tekrar alın. Fiilleri ezberleyin. 12. Sunuma gelene kadar, bölüme gelene kadar alıştırmaları mutlaka, konuşmaları mutlaka yapın arkadaşlar. Çünkü günlük hayatta çok sıklıkla kullanacağımız kalıplar bunlar. Size konuşma rahatlığı sağlayacaktır. Durdurun ve konuşun.
Önümüzdeki ders arkadaşlarım 12. derse başlıyoruz. 12. dersin konusu da önemli. Tamamlanmış ve tamamlanmamış fiiller üzerinden öncelikle geçmiş zamanları işleyeceğiz. Artık bu dersleri kaçırmayın ve günlük en az bir saatinizi her bölüm için ayırın arkadaşlar. Ders için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Derslerin sağlıklı takip edilebilmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.